Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlamış mısır yapacağız.
Oo, bugün patlamış mısır mı var?
Evet, malzemelerimiz de hazır.
Tamam, ney malzemelerimiz?
Malzemelerimiz e, bir, bir kaşık yarım çay bardağı yağ, çiçek yağı yani.
Yarım çay bardağı. Tamam.
Bir bardak da mısırımız. Eğer yet, yet, yetmezse siz de koyabilirsiniz yani birazcık da.
Tamam.
Bir de tuz.
Tamam. Önce ocağın altını açtık.
Önce
Çay neyi koyuyoruz önce? Yağımızı koyuyoruz. Evet.
bardağımızı hiç bırakmayalım.
Evet. Sonra mısırımızı ekliyoruz.
Mısırımızı.
Harika. Ve son olarak ve son olarak da tuz.
Yetmedi gibi tuz.
Evet. Fazla tuz sağlığa zararlı değil mi? Dökebilirsin daha.
Şu kadar dökelim.
Tamam, bence de çok dökmeyelim. Mısırlar patlamaya başladığı zaman tekrardan açalım, olur mu?
Aha.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar koyduk.
Evet.
Patlamaya başlıyor.
Vay, mısırlar patlıyor. Def, Defne'nin ilk mısır yapma videosu bu, değil mi?
Bomba gibi. <laughs>
İlk defa mısır yapıyor Defne.
Evet. Arkadaşlar patlıyor. İnanın.
Oo. Pıtır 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 patlıyor mısırlar.
Oy.
Ana.
Arkadaşlar kavga çıkıyor sanki. <laughs>
Mısırlar sanki kavga ediyorlar değil mi?
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Tuz döktük ya. Arkadaşlar. Patlıyorlar.
Evde popcorn keyfi mi yapacağız?
Evet.
Vay.
Oo, meyve suyu da yaparız üstüne belki. Vakitimiz yeterse.
Harika. Oo.
Bayağı bir oldu. Şimdi e, bittikten sonra bunun içine koyacağız.
Şöyle gizlice alttan biraz bakalım.
Arkadaşlar.
Oo. Harika görünüyorlar.
Arkadaşlar doldu bayağı.
Çok.
Ben bu arkadaşlar e, size demiştim şu kadar döktük. Bu kadarı şu kadar patladı.
Evet.
Yani ben şu an şoklardayım.
Vay. Çok güzel görünüyor gerçek.
Hala patlıyor.
Evet, artık kapatalım altını. Dur, yavaşça açalım.
Patlıyor hala.
Uf.
Arkadaşlar ben yapışmış bile.
Evet.
Patlıyor.
Dikkat et eline.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet, taze taze evin içine mısır kokusu sardı.
Bakın şurada var.
Evet.
Tadına bakalım mı?
Tadına bakalım nasıl olmuş Defne'nin yaptığı ilk mısır.
Güzel, fena değil. Birazcık tuz tuz dökelim. Çünkü tuzları e, altta kaldı galiba. Çünkü tadı gelmiyor.
Tamam.
Burada daha tuzumuz var.
Tamam. E, en son bence şeye dök. Borcama dök.
Şimdi e, nereye dökelim?
Bir dakika, burada bir daha kapatalım. Tekrar borcama döküp bir daha açalım. Ve Defne'nin yaptığı ilk patlamış mısır popcorn hazır. Üzerine biraz daha tuz ekliyoruz. Tuzu az gelmiş değil mi Defneciğim?
Evet.
Güzelce serpiyoruz.
Patlıyor arkadaşlar hala.
Evet, sadece bir su bardağından kocaman bir popcorn yaptık.
Ben şu an şoklardayım.
Harika. Harika. Tadı nasıl? Çok güzel. Ha.
Birazcık daha tuz koyalım. Ben hiç tuz, tuz tadı gelmiyor bana.
Ama çok fazla tuz da sağlığa zararlı bence, yeterli.
Yani hiç bana tuz gelmiyor.
Evet Defne. Tekrar şöyle çekiyoruz.
Ama mükemmel oldu.
Ellerine sağlık.
Siz de, siz de hafta sonu yapabilirsiniz. Yarın çok güzel bir gün arkadaşlar. Yarın süper bir gün geçireceğiz. Onu söylemeyeceğim çünkü sürpriz olsun.
Tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz.